Harikaydı. Heyecanımız eksilmeden çok güzel bir ses daha çağıracağım. Huzurlarınızda Bayan Akshara.
Bir şarkı söyle. Akşu.
Hadi başla. Hadi Akşu.
Bir dakika durun. Performansına başlamadan önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Birla ailesi ve Birla Hastanesi adına ücretsiz bir sağlık kampı düzenlenmiştir. Bu kampı istediğiniz zaman ziyaret edebilirsiniz. Akrabalarınıza söyleyebilirsiniz, tanıdıklarınıza da öyle. Ücretsiz sağlık kontrolü için mutlaka uğrayın.
Biz bu kampı her yıl düzenliyoruz. Detayları öğrenmek için Birla Hastanesi'ni arayabilirsiniz. Umarım bu kamp hedeflediğimiz amaca hizmet edebilir. Lütfen hastanemizi arayın. Çünkü farklı etkinliklerimiz de olacak.
İşte yine gösteriş peşindeler. Fırsatı hiç kaçırmadılar.
Biz gösteriş yapmıyoruz. Tek amacımız insanlara yardım etmek. Hepsi bu. Teşekkür ederim, size iyi eğlenceler.
तुम कहाँ हम कहाँ, फासले दरमियाँ, फिर भी दिल सुन रहा तेरे दिल की सदा।
Bir dakika durun.
ऐसी अपनी कहानी।
Sahnede aksi bir şey başına gelsin istemem Akşu. Ama bu demek değildir ki bugün şarkını dinleyerek hayal kuracağım. Buna asla izin veremem.
Bana yardım ettikten sonra kalbimi kırmak. Bu alışkanlığın oldu. Bu benim hatam. Neden her şey düzgünmüş gibi hayal kuruyorum ki? Sadece anın tadını çıkar.
Akshara ne zaman hayatına devam etmeye çalışsa, onu geri çekmek için hep karşısına çıkıyorlar.
Bu onların kaderi galiba. Onları bir araya getiren Tanrı'nın bir planı olmalı Akhilesh.
Zavallı Akşu. Şarkı söylemeye geldi. Ama hayır, önce Mahima Birla, sonra Abhimanyu ortaya çıktı anne ve her şeyi mahvetti.
Akşu, Akşu hadi bekleme. Şimdi her şeyi unut ve sadece kendine odaklan canım. Hadi Akşu başla başla.
Hadi başla
Hadi Akşu.
Hadi Akşu.
Akşu.
Yapabilirsin canım.
Hadi.
Hadi kızım hadi.
Akşu.
Sen başla hadi.
Ben öncelikle sizlere bir şey söylemeliyim. Garba ve Dandiya sırasında herkes bir araya gelir ve çok mutlu olur. Ama bana göre buraya yalnız gelenler, kalbi kırık olanlar özel bir kutlama yapmalı. Ve bu öyle bir kutlama olmalı ki herkes şaşırsın. Bu yüzden sadece şarkı söylemeyeceğim. Sizlere dansla edeceğim. Başlayalım. Görelim bakalım bugün neler olacak.
Neyin var? Neden endişelisin?
Büyük baba, hayatımın geri kalanını saklanarak geçireceğim. Ben kefaletle çıktım. Ama sanki dışarıda değil de hapisteyim gibi. Eğer gerçekten o suçu işleseydim hapse atılmam normaldi. Ama insanın istemeden yaptığı bir kaza hayatını mahvediyor. Bu olaydan bir ders çıkardım. Hayatta ne yaparsak yapalım mutlaka iki kere düşünmeliyiz. Eğer o gün masum olduğum anlaşılırsa mahkeme beni serbest bırakacak büyük baba. Peki ama ben insanlara masum olduğumu nasıl inandıracağım? İnsanlar beni paçayı kurtarmış şımarık, zengin bir çocuk olarak görecekler.
İnsanlar fikirlerini zihniyetlerine göre oluşturur. Gerçekleri bildikleri halde kabul etmek istemezler. Gece ne kadar karanlık olursa olsun, güneş her sabah tekrar doğar. Bunu unutma, olur mu Kayra? Çünkü denemeye devam etmek bizim görevimiz evlat. Ve hep güçlü kalmak zorundayız. Anlaştık mı? Eğer bizler yenilmekten korkarsak asla kazanamayız. Bak şey, e, oraya gitmekle ilgili söylediklerin sanki oraya hiç gitmedim. Bak eğer oraya gidersen kimse seni fark etmez. Sen o kadar usta bir dansçısın ki tüm ödülleri kazanırdın evlat.
Akshara'nın oraya gidip performans sergilemesi çok daha önemli. Eğer Akşu orada şarkı söylerse eminim daha iyi hisseder.
दिल पे पत्थर रख के मुंह पे मेकअप कर लिया, मेरे सैया जी से आज मैंने ब्रेकअप कर लिया। सुबह सवेरे उठ के मैंने ये सब कर लिया, मेरे सैया जी से आज मैंने ब्रेकअप कर लिया। कॉलेज की सहेलियों से कैचअप कर लिया, अरे कॉलेज की सहेलियों से कैचअप कर लिया, जिनको मिलना पाई उनको व्हाट्सएप कर दिया। मेरे सैया जी से आज मैंने।
Artık kalbinin nasıl kırılacağını biliyorsun. Ben de üzüntünü nasıl geçireceğini.
Dediğim gibi sesini duymak istemiyorum. Bu kutlamayı da sadece kendi istediğim gibi yapacağım Akşu.
Just move with it. Everybody in the party, just move with it. If you're feeling this vibe, throw your hands up.
Last round के लिए सब आ जाइए।
İçimdeki bu acı neden bitmek bilmiyor? Tanrım, niye böyle olmaya devam ediyor?
Artık bu acıya dayanamıyorum Tanrım. Bunu yapamam. Onunla her gün böyle yüzleşemem. Gitme vakti. Buradan çok uzaklara gitmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.